Yaz ayları geldi, evlilik sezonu açıldı. Peki bu çok özel dönemde insanlar evlilikle ilgili neler düşünüyorlar? Altın Mikrofon'un bu videodaki altın konusu evlilik dönemi. Bakalım kadınlar nasıl bir evlilik teklifi hayal ediyorlar? Hangi taş onların hayallerini süslüyor? Erkeklerin mücevherler hakkındaki yorumları ve evli çiftlerin tecrübe dolu tavsiyeleri neler? Tüm bu soruların cevabı için altın mikrofonumuz ve ışıltılı mücevherlerimizle yine sokaklardayız. Hadi başlayalım. Evli misiniz?
Hayır. Hayır, bekarım.
Hayır, değilim şu an.
Hayır, bekarım.
Hayır, değiliz.
Hiç evlenme teklifi aldınız mı?
Evet demedim, <laughs> olmadı.
Yapmadım, almadım da.
Benim olmadı, senin oldu mu?
Yok, daha olmadı.
Benimki çok sıradan bir evlilik teklifiydi.
Ben almadım. Sen ettin mi?
ben de almadım, hayır.
Vallahi etmedi. Dedim ki ya evlenirsin ya da yeter bu kadar dedim.
Sizce evlenme teklifi kadından mı gelmeli yoksa erkekten mi?
Bence iki tarafta edebilir.
Bence de kesinlikle.
Bence erkek tarafından gelmeli ama her evlilik teklifi kendince özel şartlar taşıyor. O yüzden ha kadın ha erkek yapmış, önemli olan birlikte mutlu mesut yaşamak.
Bence erkek yapmalı. Evlenme teklifi açık havada olmalı. Benim düşüncem bu yönde.
Bence en yoğun kim yaşıyorsa o yapabilir.
İki taraftan da gelebilir bence.
Ben biraz eskiciyim, klasiğim herhalde. Erkekten gelmeli.
Yani bence kadın yapmamalı diye düşünüyorum. E, bilmiyorum, hani çok sonradan olan bir şey olduğu için adapte olmak çok zor böyle bir sürece. Kadın böyle daha şey geliyor bana. Daha çok kendini çeker, erkek daha çok ister bunu. Kadın daha böyle dişil bir şeydir ya hani. O yüzden bunu erkek etmelidir diye düşünüyorum.
Yani ne diyeyim ki, mecbur biz edeceğiz işte. <laughs> Bir şey diyemem bu saatten sonra.
Sevgilinizin size aldığı en gülümseten hediye?
Vallahi şimdi görgüsüzlük olmasın, şu triyamı bana doğum günü hediyesinde almıştı. Ama o kadar işi yoğundu ki öyle masaya bırakıverdi. Öyle bir hediye oldu yani.
Anlatabileceğim bir şey değil.
Hediye sürpriz bir kolye almıştım. O dönemde çok mutlu olmuştu. Tabii bu uzun uzun yıllar önceydi.
Sevgililer gününde Altınbaş'tan bir tane bileklik aldı.
Şu an bir şey görmedim yani, hediye almadı. Dün bir şiir yazmış bana. Ya ona çok gülmüştüm. Çok saçma sapan bir şeydi ama çok komikti.
Evet.
Yok yani. Takı falan yok yani.
Genelde öfkeyle hatırlıyoruz her şeyi.
Göstereceğimiz değerli taşların bakalım hangilerini tanıyorsunuz?
Yani renklerinden yola çıkacağım. Zümrüt, yakut ve safir.
Safir sanıyorum ki, yakut ve diğeri de Zümrüt. Ha, zümrüt şu. Evet. Zümrüt bu, safir ve yakut. Doğru.
Zümrüt, yakut, safir.
Zümrüttü diye biliyorum. Safir ve de yakut.
Safir, yakut ve zümrüt. Birçok kadın ona cevap verir. Bizim ilgi alanımız olduğu için.
Safir, yakut, zümrüt.
Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu biliyorum. Bu galiba safir olması gerekiyor. Bunu da oynadığım bir bilgisayar oyunundan dolayı biliyorum açıkçası.
Ay ben hiç tanımam yalnız da.
Osmanlı kreasyon falan mı?
Zümrüt falan mı bu?
Ha evet, zümrüt.
Evet, bu zümrüt.
Ya, yakut.
Evet.
Ne şey ne bu? Mavi olan bir şeydi, unuttum.
Ne?
Aa, Samet, Samet, Samet.
T ile baş. Samet ne ya? <laughs> Ee, ne valla bir daha bunu bilemedik.
İkinci harfi A.
Sa ne?
Sahne ya. Sa.
Bilirsek o bizim oluyormuş.
Safir, safir.
Evet.
Ha, safir.
Ha.
Kaç aldım? yüz puandan yüz.
Peki nasıl bir yüzükle evlenme teklifi edilir?
Bence çok abartılı olmayan, evlilik teklifi edeceğiniz kişinin her gün bu yüzüğü takacağını düşünerek alınmalı.
Yüzük çok önemli değil. Benim için en değerli yüzük normal klasik bir alyans aslında. Gerisi teferruat bence.
Yani yaşadığı ilişkiye uygun, romantik. İçinden ne geliyorsa onu alabilir bence.
Benim tercihim biraz daha retro tasarımlar. Yani klasik alıştığımız yüzüklerden ziyade biraz daha retro tasarımları tercih ederdim.
İnce, şık bir taş bence gayet güzel olur diye düşünüyorum evlilik teklifi için.
İyi ki arkadaşız değil mi? <laughs> Bayağı çarpıştık.
Evet, bizden olmayacak.
Peki karat ne demek biliyor musunuz?
Sana güveniyorum.
<laughs> Her zaman.
Çok da fazla bilgim yok açıkçası.
Pırlantanın değer ölçüsü gibi bir şey.
Karat yükseldikçe değer artıyor diye biliyorum ben.
Galiba saflıkla alakalı.
Pırlantanın değerini veren taş.
Pırlantaların değer cinsini simgeliyor karat. Her kadın bilir diye de düşünüyorum aynı zamanda. <laughs>
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Evet.
O biliyor, ben bilmiyorum.
Bilmez miyim? Arttıkça fiyatı da artıyor falan. Çok güzel.
Kadına değer verdiğinizi göstermek için karatını arttıracaksınız. Ne var yani bunda? Bu kadar büyütmemek lazım.
Son olarak yeni evlenecek çiftlere ne tavsiye edersiniz?
İyi düşünmelerini tavsiye ederim. <laughs>
Valla para, pul, eşya, ası, takı her şey boş. Doğru insanı bulduysan hepsi oluyor, gidiyor, bitiyor.
Hani üç S diyoruz biz: sevgi, saygı, sorumluluk, sabır ve paylaşmak. Hemen küçücük bir şeyden alevlenmemek lazım.
Eşinizi dikkatli seçin ve çok mutlu olun.
Evlenecek çiftlere önerim tabii ki birbirlerini sevmeliler, saymalılar, ortak bir yaşam paylaşacaklar. En güzel şekilde, en mutlu şekilde yaşasınlar inşallah, değer vererek birbirlerine diyelim.
Küçük şeylerle mutlu olmaya çalışsınlar. Küçük ama değerli. <laughs> E, mutlu olsunlar yani, bu kadar.
Yani bence çok uzatmasınlar bu meseleyi. Çok uzadıkça artık kadınlar birazcık şey yapabilir yani, geri kaçabilir.
Evet. Hemen evlenin, hemen. Uzatmayın diyor. Evet, uzatmayın, hemen evlenin. Sonra çok böyle başınız ağrır. Gerek yok.
İşte karat, işte yüzük. <laughs>
Altın mikrofonumuzla her zaman olduğu gibi bu defada sokağın nabzını tuttuk, gülümseten cevaplara şahit olduk. Siz de hayata bol bol gülümsemeyi unutmayın.